Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Tekrardan yaşadığımız felaketten dolayı hepimize geçmiş olsun. Ölenlerin ruhu şad olsun. Allah rahmet eylesin ve geriye kalanlara tekrardan başsağlığı dileyerek bugünkü Excel konumuza geçmek istiyorum. Bugünkü Excel konumuzda düşeyara konusu olacak. Bunu nasıl yapabileceğimizi göstereceğim size basit bir şekilde. Burada bir tablomuz var. Ürün kodlarımız var, ürün adı var, ürün adedi var, ürün birim fiyatı ve stok durumu var. Ve ben burada ürün kodunu seçerek bir liste yapacağım buraya. Alta düşeyara yöntemiyle burada filtreleyerek teker teker ürün adı, adedi, birim fiyatı ve stok durumunu bu hücrelere getireceğim. Şimdi ilk evvela ne yapmamız gerekiyor? Ürün koduna geliyoruz ve I sütununa tıklıyorum. Buraya I3'e tıklıyorum. Ve verine tıklıyorum. Veri doğrulamaya tıklıyoruz buradan. Ve buradan izin verilen türüne liste seçeceğiz. Kaynakta bizden bir şey istiyor. Eşit diyoruz. Buradan biz ürün kodlarını alacağımız için şuradan seçiyoruz ve aşağı doğru sürüklüyoruz. Burada gördüğünüz gibi getiriyor. Gayet güzel bir şekilde. Ve burada bizim ürün kodları çıkıyor. Böyle bu şekilde. Güzel. TR1'e basayım. Ben şimdi burada düşeyara yöntemini yazacağım ve teker teker benim ürün detaylarını buradaki sütunlara, buradaki hücrelere getireceğim. Buraya düşeyara yazıyoruz. Düşeyara. Parantez açıyoruz. Buradan aranan değer diyor. Ben burada tabii ki ne yapacağız? Yukarıdaki kodu gireceğim. Yukarıdaki kodu istediğimiz için I4 diyorum. I4'e alacağız. Ve buradan tablomuzu girmemizi istiyor. B4'ten B4'ü iki nokta üst üste F15, yani bütün tabloyu kapsayacak şekilde burada seçiyoruz. Noktalı virgül koyuyoruz. Sütun indesi istiyor bizden. Ürün adı kaçıncı sütun indesinde? 1, 2.
2 numaralı sütun indeksinde noktalı virgül koyuyorum. Ve buradan yakın eşleşmeyi seçmeyeceğiz. Tam eşleşmeyi seçeceğiz. Çünkü burada ürün kodunun tam girmemiz gerekiyor ki bize doğru sonucu versin diye. Onun için yanlış yazacağız. Veyahut da siz isterseniz 0 yazabilirsiniz. False yani durumu olacak. Evet. I4 olmayacak. I3 olacak. Benim yanlışım bu oldu. Tamam. Gördüğünüz gibi kalem geliyor. Bakalım doğru mu? TR00001'in ürün adı kalem. Başka bir şey seçelim. TR2 seçelim. Silgi geliyor. Gördüğünüz gibi. 5'i seçelim. Pergel geliyor. Vesaire. Şimdi aynı şeyi buraya da yapalım. Ben ne yapayım? Şuradaki yahut da yazayım. Üşenmeyelim. Tekrar düşeyara diyoruz. Düşey arayı açtık. Ve buradan bizden değer istiyor. Bu sefer doğru yazacağım. I3 değerini istiyoruz. Ve bizden yine tablomuzun tümünü seçmemizi istiyor. B4'ten F15'e kadar. F15 aralığına kadar. Bu sefer adedini istiyoruz. Kolon indeksi ne oluyor? 1, 2, 3. 3 numarayı istiyoruz biz buradan. 3 numarayı seçtim. Ve eşleşme 0 diyorum. Yani false olsun, tam olsun. 5 numaralı adedi de gördüğünüz gibi 750. Ben artık bunu kopyalayacağım buradan. Diğer sütunlara da uygulayacağım bunu. Yapıştırdım. Birim fiyatı kaçıncı kolon indeksinde? 1, 2, 3, 4. Şurayı kolon indeksimizi 3 yerine 4 yapacağız. Birim fiyatı 12. Bunu da düzelteceğim biraz sonra ve stok durumunu istiyor en son bizden. Stok durumunu da girelim. Stok durumunu da girdikten sonra burada böyle güzel bir sonuç alıyoruz. İstiyorsanız bunları biraz düzenleyelim. Girişe geliyorum. Hizalamayı bu şekilde yapıyorum. Birim fiyatını da buradan para birimi fiyatını yapacağım. TL yapsın bize. Başka bir ürün seçelim. Buradan 8'i seçelim. Yapıştırıcı bakalım. Buradan yapıştırıcı evet 580. Tabii ki bu örnek listemiz çok ufak olduğu için diyebilirsiniz ki ne var? Bunu buradan listeden de bakabilirim. Fakat siz diyelim ki çok büyük bir deponuz var ve binlerce ürününüz var. Tabii ki siz bir ürünü bulmak istiyorsanız binlerce ürünü taramak yerine düşeyara yöntemini uygulayarak çok hızlı bir şekilde sonuç alabilirsiniz.
Evet, bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Tekrar hepimize geçmiş olsun. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. İyi günler. Bay bay.